Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir, karış karış gezmeye devam ediyoruz. Devam ederken de sektörün öncü firmalarını siz değerli izleyenlerimizle buluşturma imkanı sağlıyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Karesi ilçesindeyiz efendim. Ve birbirinden güzel sanat etkinliklerinin olduğu bir kafedeyiz. Çok farklı bir konsepti ve hikayesi var. Yanımda iki tane başarılı genç girişimci arkadaşımız da burada mevcut aynı şekilde ve kardeşler. Güzel bir aile şirketi diyebiliriz bu noktada. Gelin bakalım bu güzel işletmede neler oluyormuş hep beraber öğrenmiş olalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Rabia Hanım ve Rana Hanım.
Evet.
Evet.
Kardeşsiniz. Güzel bir işletme aslında açmışsınız. Bu fikir nasıl çıktı? Ben ilk önce ondan başlamak istiyorum. Sonra konsepte geçeceğim.
Evet. Eee, bu fikir üç çocuklu bir annenin, eee, hayat döngüsündeki sıkışıklıktan aslında çıktı.
Hı hı. Hı hı.
İşte çalışan bir anneyim. Eee, kız kardeşim şu an, eee, küçük çocuğu var, çalışmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama aynı zamanda işte çocuklara da nitelikli çocukluk yetiştirmek adına, eee, bu dönemde çünkü işte sadece okula gitmek yeterli gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Piyano kursları, resim kursları, sporsal aktiviteler, yani hafta sonu akşamları sürekli bir döngünün içerisindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
E, takdir edersiniz ki bir anne olarak kendime de vakit ayırmak istiyorum. Ama servisçilik, e, ev döngüsü, annelikten buna da vakit ayıramıyoruz.
Hı hı. Doğru.
Ya da arkadaşlarla da birlikte güzel, kaliteli vakit geçirmek istiyorum.
Hı hı.
Fakat dışarıya gittiğim mekanlarda çocuklarla beraber, e, kaliteli vakit geçirebileceğim, ellerine telefon vermeden, e, geçirebileceğimiz bir zaman bulabileceğim ortam bulmakta zorlanıyorum.
Hı hı.
E, onun için bu fikir aklıma geldi. E, çok büyük bir sitede oturuyoruz, güvenlikli bir alan içerisinde.
Hı hı.
Bu sitede de, e, bu şekilde bir ticari işletme oldu ve burada bunu yapabilme hayalini düşündüm.
Hı hı. Aslında kendinizden yola çıkıp, değil mi?
Evet.
Sonrasında misafirliğe kadar giden bir süreç aslında. Misafir ağırlayacaksınız çünkü bir nevi burada. Bir hizmet sektörü.
Aynen.
Çok güzel, çok tatlı. Peki ne zaman kurulduk? Onu tekrardan alalım.
Ee, çok yeniyiz aslında.
Hı hı.
İşte, e, kız kardeşimle beraber, e, dediğim gibi ben de çalıştığım için birlikte organize edebileceğimiz, e, birlikte çalıştırabileceğimiz bir mekan hayal ettik.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Hı hı. Nasıl bir konsept bizi karşılayacak burada?
Şimdi buraya geldiğimizde,
Ee, neyden ilham aldınız bunları yaparken? Bunlardan da bahsedelim.
e, buranın farkı dediğim gibi aileye, e, güvene odaklı olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, öncelikli olarak sitemizdeki benim gibi çalışan anneler, aileler, e, kendilerine rahatça vakit ayırabilecekleri, aynı zamanda çocukların resim, müzik gibi faaliyetlerle içeride eğitim alabileceği, aile burada misafirlerini ağırlarken ya da arkadaşlarıyla ya da kendisi özel vakit geçirmek istediğinde içeride çocuklarına da eğitsel, e, öğretmenler eşliğinde, gözetiminde faaliyetlerine devam edebilecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gayet.
E, böylelikle alanlarını genişletmiş ve daha keyifli vakit geçirmelerine olanak sağlamış olacağız.
Evet. Dekorasyon anlamında da aslında ben biraz değinmek istiyorum.
Evet.
Çünkü güzel bir mimari. Sanki mimari çalışmış gibisiniz ama kendiniz yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Evet.
Ee, emek noktasında işte, e, emek vermeyi, üretmeyi çok seviyorum.
Ondan da bahsedelim. Hı hı. Hı hı.
E, bunun da ülkem adına yayılmasını istiyorum. Çocuklarımın da bu ruhu hissetmesini istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü üretmenin verdiği hazzı, e, hiçbir şeyden karşılayamıyoruz.
Hı hı.
E, hazır gelen bir şeyi tüketmek çok kolay oluyor.
Hı hı.
E, işte buranın yer seramiklerinde, e, duvar dekorasyonlarında, her şeyin seçiminde ailecek hareket ettik.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel bir konsept aslında yapmışsınız burada. Onun haricinde iki kardeş olarak başladınız ve ciddi anlamda emekleriniz de bu noktada büyük. Buna zaten değindik. O yüzden Rana Hanım'a da aynı şekilde soru yöneltmek istiyorum. Onun da heyecanı bakidir aynı şekilde. Bu süreçte dahil olma sürecinizde neler yaşadınız? E, hedef kitlemiz tam olarak evet anne çocuk ama belki babalar da vardır, örnek veriyorum. Biraz da onları sizden dinleyelim.
Evet, evet. Onlar da var içeriğimizde tabii ki.
Hı hı.
Ama ağırlıklı olarak tabii ki tasarım ve e, dizayn açısından ablama sonsuz güvenim vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ve yıllardır bu işi çok severek yapıyor.
Hı hı.
Hani bu tasarım ve yenilikçilere özellikle e, ekstra bir duyu sağlıyor diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
<laughs> E, ve bütün gerçekten her detayı kendisine ait.
Hı hı.
E, ben yanında olmaya çalışıyorum. Her zaman da yanındayım, arkasındayım olabildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bakalım, e, çocuklarımıza özellikle işte dediği gibi farklı konseptler sunacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, Balıkesir'de olmayan çoğu şeyi e, çocuklarımıza yansıtmaya çalışacağız.
Hı hı. Siz, e, röportaj öncesinde bana bir şeyden bahsetmiştiniz.
Evet.
Ona değinmek istiyorum çünkü çok, e, güzel bir noktaydı o.
Burada arkadaşlarıyla vakit geçirirken, e, çocuklara workshoplar, e, öğretmenler eşliğinde akıl zeka oyunları imkanları da vereceğiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta şöyle, burada ne istiyorlarsa onu yapacağız, eğlenerek yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimden ziyade, e, eğlenceli bir şekilde üretmeyi, kitap okumayı da kafede kitap okuyabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, keyifli bir alanda eğitimsel faaliyetleri içerisine katabiliriz. Yani sadece o televizyon ekranına, telefon ekranına bağlı kalmadan da, e, çocuklarımızı daha güzel iletişimsel faaliyetlerini desteklemek amacım.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Ben de bu güzel yolda sizlere başarılar
Evet.
Çok
diliyorum.
Çok
teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun aynı şekilde.
teşekkürler.
Çok